Dediğimi yapacaksın. Eğer dediğimi yaparsan seni koruyabilirim. Siz de akıllı olursanız sizleri de koruyabilirim. İstifa yok. Görüşmek de yok.
Hayır.
Ne hayır? Macide, rica ediyorum arkadaşını anlatır mısın? Ömrü boyunca böyle bir skandalla mı anılmak istiyor? İleride çocuğun falan olur. İnternete ismini yazar. Böyle bir hayat mı gerçekten?
Handan. Ya üzülerek söylüyorum ama haklı.
Üç yıl boyunca her ay T N R ilaçtan size maaş ödeyeceğim.
Üç yıl mı? Maaş mı?
Evet. Az mı? Beş sene olsun.
Kazım sus ya.
Siz kimi satın alıyorsunuz burada ya?
Haklısın, haklısın.
Ya bu ne kadar çirkin bir şey.
Tamam. Tamam.
Siz ne kadar korkunç insanlarsınız ya. Hayatınızda hiç aşık da mı olmadınız? Bu nasıl bir şey?
Hala aşk diyor ya. Aşk dediğin evdeki çocuk. Sen ne anlarsın ki aşktan?
Ne yaparsan yap. Bozamayacaksın bunu. Ayıramayacaksın bizi.
Vedat. Vedat. Hayatında bir kere olsun insan gibi davranır mısın ya? Handan artık gerçekleri anlat lütfen. Sen anlat ki ben de arkadaşımı buradan götürebileyim. Hadi arkadaşlar ya.
Macide haklı Vedat. Tamam mı? Tamam mı dedim. İstifa yok. Evine dönüyorsun. Artık bundan sonrası karına ait. Ne yaparsa aranızda. Tamam mı? Tamam.
Handan. Hadi kuzum. Hadi gel. Hadi.
Bu kadar mı? Gitme diyorsun. Bana bak. Yüzüme bak. Gitme diyorsun. Bu defa dönüş olmayacak ama Vedat. Sonsuza kadar.
Hadi defol git, hadi.
Hadi Handan.
Macide sizi bırakacaklar.
Ben seni sen olmadan da severim Vedat.
Benden yana hiçbir zarar gelmez.
Yılan.
Bir ömür mutlu olun.
Handan. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ben seni seviyorum. Özür dilerim, ben yapamayacağım. Ben, ben onu seviyorum.
Kazım, Kazım ambulans çağır. Kazım ambulans çağır. Çek elini oradan.
Vedat!
Çağırıyor musun ambulans? Hadi.
Vedat!
Handan sakin, sakin ol. Çek elini, çek elini, çek elini. Tamam. Handan sakin ol, sakin ol. Tamam, tamam, tamam.
Ben buradayım. Vedat buradayım. O ölürse var ya ben de seni öldürürüm. Sana diyorum ya.
Handan. Sakin ol.
Vedat'ı bizim hastaneye götür. Kimsenin haberi olmasın. Vedat'ı otele Mert yolladı. Mert'e dikkat et.
Ben de gideceğim.
Vedat'ı yaşatmamız lazım. Yaşaması şart. Handan hastaneye kadar gelsin ama içeriye sokmayın. Ben İstanbul'a Macide ile dönerim.
Kimsenin kaderini değiştiremeyeceğini anladın mı?
Hadi.
Yok. Vedat'ın telefonu hala kapalı. Deli olacağım.
Ya adam tek kişilik balayında normal değil mi?
O telefon kapanmayacak dedim. Ne zaman ararsam açılacak dedim. Şu oteli bir arasana.
Ya yeni aradım, bir sıkıntı yok. Odadalar diyorlar.
Su. İçimden bir ses bir şey var diyor. Hadi ara.
Anladım Mehmet. Sen beni sürekli haberdar et. Kapatıyorum şimdi.
Ne olmuş?
Kanamayı helikopterdeyken durdurmuşlar. Şimdi hastanedeler. Durumu kritik ama atlatacak.
Oh, çok şükür. Handan da orada mıymış?
Onu otele yerleştirecekler.
Benimkine götürsünler.
Tamam, yazıyorum. Sen de haber ver, içeri alsınlar.
Neden normal yoldan gitmiyoruz?
Üstü başı kanlar içerisinde bir kadınla çevirmeye girmek istemedim.
Neden bu kadar hızlı gidiyorsun?
Sen şoförlere hep böyle karışır mısın?
Sen her şeye karışıyorsun ya. Benim hız fobim var.
Neden? Ne oldu? Kaza falan mı geçirdin? <coughs> Şurada su olacaktı. Verir misin? Açar mısın lütfen? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Karısı nasıl acaba?
Başka bir şeylerden bahsedebilir miyiz rica etsem?
Efendim? Az önce yanımızda biri ölüyordu. Hem de bizim yüzümüzden.
Bizim sayemizde de kurtuluyor diyebiliriz.
Yok ya, bununla gerçekten baş edilemez.
Neyle baş edilemez?
Bu haklılığın. Sen hep böyle miydin? Yani başarılı olunca mı insanlar kendini her şeyin merkezinde görüyor, yoksa zaten böyle insanlar mı başarılı oluyor?
Ben kendimi hiçbir şeyin merkezinde görmem. Öyleyim. İnsanların hayatta görevleri vardır.
Yani kendini her şeyin merkezinde görüyorsun. Ne oldu?
Benzin alacağım. Dolacak.
Kan görünmesin diye giydim de benimkini unutmuşum orada.
İyi düşünmüşsün.